Kıymetli kardeşlerim, bugünden itibaren sahabe-i kirama dair bazı menkıbelerden bahsedeceğiz. Tabii bunları çok fazla uzatmayacağız. İnşallah üçer beşer dakika içerisinde özetlemeye gayret edeceğiz. Evvela peygamberlerden sonra bu ümmetin en üstünü olan Hz. Ebubekir Sıddık radıyallahu anh Efendimizle alakalı bir husus üzerinde durmayı arzu ediyoruz. Bildiğiniz gibi Müslüman olan ilk hür erkek. Kadınların birincisi Hazreti Hatice radıyallahu anh'a annemiz. Çocukların birincisi ilk Müslüman olan Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz. Kölelerin birincisi de Zeyd bin Harise radıyallahu anh Efendimiz'dir. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh de ilk Müslüman olan hür erkektir. Peygamberimizin çocukluk arkadaşıydı. Peygamberimizden 2 yaş küçüktü. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona İslamiyet'i tebliğ ettiğinde hemen İslamiyet'le şereflenmiştir. Hulefâ-i Raşidin'in birincisi, Aşere-i Mübeşşere'nin birincisi, peygamberlerden sonra bu ümmetin en üstünü, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra da ilk halife seçilen zattır. Hazreti Bekir pazartesi günü halife seçilince salı günü Mescid-i Şerif'e gelip eshabı topladı, minbere çıktı ve önce hamdü senada bulundu. Bildiğiniz gibi sevgili Peygamberimiz miladi 571 yılında dünyayı şereflendirdi. 632 yılında da ahirete irtihal buyurdu. Buna göre miladi olarak 61 yaşında ama hicri kamer olarak 63 yaşında vefat etti. Dünyayı teşrifleri de 12 Rebiülevvel pazartesi idi. Ahirete irtihalleri de 12 Rebiülevvel pazartesi idi. Gece pazartesi sabaha karşı doğdu. Pazartesi öğleye doğru da vefat etti. İşte Efendimiz ahirete irtihal buyurunca Müslümanlar toplanıp sahabe-i kiram hazretleri Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ı halife seçtiler. Çünkü Müslümanların en üstünü oydu. Ve hepsi ittifakla onu halife seçtiler. O da sahabe-i kirama hutbe irade edecek efendim. Artık bu Müslümanlara yapacağı ilk konuşma. Bakın, hamdele ve salveleden sonra, yani Allahu Teala'ya hamdü sena ve Peygamber Efendimiz'e, aline ve ashabına salatü selamdan sonra şöyle konuşma yaptı.
Ey Müslümanlar! Sizin üzerinize halife ve emir oldum. Halbuki ben sizin en iyiniz değilim. Tabi burada tevazu gösteriyor. İnsan kendisini metheder mi efendim? Etmez. Halbuki Peygamberimizden sonra bu ümmetin en üstünü odur. Eğer iyilik yaparsam bana yardım ediniz. Fena bir iş yaparsam bana doğru yolu gösteriniz. Doğruluk emanettir. Yalancılık hıyanettir. Sizin zayıfınız bence çok kıymetlidir. Onun hakkını kurtarırım. Kuvvetine güveneniniz ise bence zayıftır. Çünkü ondan başkasının hakkını alırım. Efendim bu adalettir. Zalimlere karşı güçlü olma, mağdurların ve mazlumların yanında bulunma, İslam devlet başkanlarının ana prensipleridir. İnşaallahu Teala hiçbiriniz cihadı terk etmesin. Cihadı terk edenler zelil olurlar. Ayet-i kerimede de Estaizu billah düşmanlarınıza karşı gücünüz yettiği kadar kuvvet hazırlayınız. Estaizu ve e'iddu lehum mestata'tum min kuvve diye başlıyor. Ayet-i kerime devam ediyor. Düşmanlarınıza karşı gücünüz yettiği kadar kuvvet hazırlayınız. Ben Allahu Teala'ya ve Resulüne itaat ettikçe siz de bana itaat ediniz. Eğer ben Allahu Teala'ya ve Resulüne asi olur, doğru yoldan saparsam sizin de bana itaat etmeniz lazım gelmez. Efendim burada Hazreti Ömerül Faruk radıyallahu anh'in bir hutbesini de hatırlayalım. Eğer ben doğru yoldan saparsam ne yaparsınız diye minberden sordu. Ashab-ı kiramdan birisi kahramanca kalktı. Kılıçlarımızla seni doğrulturuz dedi. O güçlü, kuvvetli, pehlivan olan ve herkesi tir tir titreten Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz ona hiçbir şey demedi ve Allah-u Teala'ya hamd etti. Ya Rabbi sana şükürler olsun ki doğru yoldan saparsam bana doğru yolu gösterecek Müslümanlar var diye Allahu Teala'ya hamd etti. Tabi Hazreti Ebu Bekir'le Hazreti Ömer radıyallahu anhuma Bu ümmetin en üstünleri, her ikisi de Peygamberimizin kayınpederi olmakla şereflenmişlerdir. Hazreti Bekir Efendimizin kerimesi Hazreti Ayşe annemizle sevgili Peygamberimiz izdivaç buyurduğu için Ebu Bekir Sıddık onun kayınpederi olmuştur. Keza Hazreti Hafsa radıyallahu anha annemizle Peygamber Efendimiz izdivaç buyurduğu için Hazreti Ömer radıyallahu anh de Peygamber Efendimizin kayınpederi olmakla şereflenmişlerdir. Ama her ikisi de Peygamberimizden yaşça küçük idiler. O ikisinin özelliği var efendim İslamiyet'te. Bakın Suriye'de yetişmiş büyük alimlerden Seyyid Allame Muhammed Emin İbni Abidin Hazretleri var. Onun Haşiyetü Reddil Muhtar Ale Dürril Muhtar Fi Şerhi Tenviril Ebsar isimli kitabının ikinci cildinde, tabi Arapçasını kastediyorum, Türkçesi 18 cilttir. Ve yine El Fetavel Hindiye veya El Fetavel Alemgiriye diye anılan Hindistan alimlerinin hazırladıkları, bir heyetin hazırladığı Fetavai Hindiye kitabı var. O da 16 cilt halinde Türkçe'ye tercüme edilmiştir. Onun da 4. cildinde, tabi Arapçasını kastediyorum yine. Şöyle bir ibare var. Men sebbe şeyheyni ev ta'ne fihima ve lem yara hilafetehuma hakkan fakat kefere. Kim Şeyheyn Hazeratına, yani Hazreti Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anhumaya sebbü şetimde bulunursa, taan ederse, bunların hilafete hakları yoktu derse kat'i surette kafir olur. Çünkü bütün ümmetin icmaı var burada efendim. Bütün ümmet onları üstün görmüşlerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme onları metheden nice hadis-i şerifleri vardır. Dolayısıyla onlara sövüp saymak, onlara sebbü şetimde bulunmak, taan etmek, hele hele hilafete hakları, halifeliğe hakları yoktu demek bir Müslümanın ağzından çıkabilecek bir söz değildir. Bir Müslümanın yapabileceği bir iş değildir. Onun için İslam alimleri böyle hassasiyet göstermişlerdir. Ve hutbesinin sonunda da kalkınız namaz kılalım. Allahu Teala hepinize iyilik versin demiştir. Aziz kardeşlerim, işte Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimizin halife olur olmaz irat buyurduğu kısa, az, öz, son derece önemli hükümler, cümlelere ihtiva eden hutbesi budur efendim.